Kadın hakları mı daha fazla, erkek hakları mı günümüz Türkiye'sinde? Ne söylemek istersin bu durumla ilgili?
Kadın hakları. İki.
Neden kadın hakları daha fazla peki?
<laughs>
Ne söylemek istersin bu durumla ilgili?
Vallahi ne söyleyeyim ben, kadınlar işte biraz herhalde daha mı sesi fazla çıkıyor ya da eziliyor mu bilemiyorum yani. İkisi, onu uzmanlar daha iyi bilir. He.
Peki karşı cinsle tahammül edemediğiniz şey nedir?
Vallahi öyle belirli bir tahammül edemediğim bir şey yok ya.
Yok mu hiç?
Yok. Va, öyle önemli önemli bir şey değil yani. He.
Kadınlara kalbine giden yol nedir peki abi? Onları mutlu etmenin yolları.
<laughs> Kadınların kalbine giden yol, onlara biraz yumuşak davranacaksın. Ondan sonra sevdiğini belli edeceksin yani, başka bir şey yok.
Peki son olarak sevgi demişken bize bir sevgiyle ilgili cümle kurar mısınız? Güzel bir aşk cümlesi söyler misiniz?
Yani aşk cümlesini ben beceremem de insanları seveceğim, başka bir şey yok.
Peki, teşekkürler.
<laughs>
Bize bir sanatçıdan bir parça söyleyecek olsanız buyurun alalım.
Elimi açtım da yalvardım Mevla'ya. Dileğim bir sendin, istedim duanda. Sende kadir kıymet yok, senin sevgin bu kadar. Benden sana elveda, melek yüzlü sahtekar. Lay lay lom galiba, sana göre sevmeler. Hopaşinanay galiba, sana göre sevilmeler. Uğramaz mı semtine ayıplar, utanmalar. Duysalar el, el alem sana ne söyler güzelim.
Ben seni canımdan çok sevmedim. Ben
Girdin mi? Günde yüz bin T L gelirin olsun.
Abi paylaşırdım vallahi. Pavyon açardım. Ne yapayım? Dürümcü açardım. Ee, alkol içerdim abi. Başka galerici açardım mesela bak. Daha çok işler abi. Vallahi daha da bir şaşmazdım herhalde ya.
Hafta sonunu hangi ünlüyle geçirmek isterdin?
Vallahi Hadise abi.
Neden Hadise?
Vallahi geliri çok abi. İşte şarkıcı. Her şey var abi vallahi. Ee, ondan sonra vallahi beni de belki ünlü edebilirdi mesela. Yanına kaldırabilirdi belki, ne bileyim abi. Böyle hayattan kurtulurdum bence.
Ne yapmak isterdin Hadise'yle peki?
Gezmek, tozmak abi, başka ne yapacağım?
En sevdiğin parçası hangisi?
Neydi ya? Bir tane velet de söylüyordu abi, bir tane adamla söylüyordu da.
Allah şimdi aklıma gelmiyor abi ya.
Fatih şu an seni duyuyor olsa ona ne söylemek isterdin hocam?
Allah ne söylemek isterdim? Beni de yanına alsın, götürsün. Buralarda neye bak abi.
Teşekkürler. Günde yüz bin T L gelin olsa ne yapardın?
Alemler akardım abi. Günlük kıyılaşırdım. O pavyon, bu pavyon, şu pavyon benim olurdu abi. Günlük akıcı yani. Gezmeyi tozmayı bırakırdım abi. Karılarla harcardım o parayı.
Başka ne yapardın peki?
Baş, başka bir şey yapmazdım abi. En iyisi o. Öyle yapardım abi. O pavyon, bu pavyon, Ankara olur, Hakkari olur, oralar olur. Oralarda kıyılaşırdım rahatça.
Söylemem şarkı bak.
Hafta sonunu hangi ünlüyle geçirmek isterdin?
İrem Derici abi.
Neden İrem Derici?
Abi onun ortamına girmek isterdim. Daha önceki videoda da bahsettiğim gibi onunla giderdim abi pavyonlara.
Neden?
Abi hem ünlü, hem sanatçı, hem de bildiğimiz bir insan, güzel insan. Onunla akardım abi alemlere.
En sevdiğin parçası hangisi?
Parçasını dinlemem ama sadece bir videolar karşıma denk gelir abi.
Şu an seni duyuyor olsa ne söylemek isterdin?
Bir şey söylemek istemezdim abi.
Ya buradan bir mesaj verecek olsan.
Mesaj verecek olsam. Abi çok botoks motoks yaptırıyor ya. Onu söylemek isterdim. Çok reklamlara çıkıyor.
Lan oğlum.
Bir Kayserili bir şeyi bedava gördüğünde ne yapar?
Ben kaçarım. Ben kaçarım.
Tamam.
Çünkü bedavanın hepsinin arkasında bir sıkıntı vardır, emin olun.
Tamam, teşekkür.
Evet.
Bir Kayserili bir şeyi bedava görünce ne yapar?
Bedava görünce hemen almaz, vardır onda bihlesi diye ya. Yani e, biz pazarlık yaparız, indiririz fiyatları ama bedava bedava da almaz. Yani şöyle düşünürüm ben olsam, eğer bunu adam gerçekten hayır için veriyorsa muhtaç ihtiyaç sahibi alsın derim. Yani ucuz olursa, ucuz ucuz etin yahnisi de iyi olmaz. Yani bakarım yani niye bu fiyatı niye böyle diye düşünürüm.
Hemen almaz mısınız?
Almam yok hemen, ben kandıramazım.
Kayserili alır mı peki?
Kayseri de almaz. Kayseri zekidir. Öyle hemen kanmaz. Ticarette Kayseri'nin üzerine yok.
Tamamdır, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Takipte kalın.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Merhaba.
Merhaba.
Kayserili miyiz?
Evet.
Neresinden?
Merkez.
Merkez. Bir Kayserili bir şeyi yerde görünce, hele ki bedava görünce ne yapar?
Almaz herhalde ya.
Niye almaz?
Bilmiyorum, almaz herhalde.
Siz alır mıydınız?
Almam. Niye bedava olduğunu sorarım, ona göre alırım.
<laughs> Tamamdır. Teşekkürler, sağ olun, takipte kalın. Şimdi bir Kayserili bir şeyi bedava bulsa ne yapar?
Bedava bulsa. Kişinin karakterine göre değişir bence.
Hemen alır mı?
Ben alır bir yer mesela para bulsam emniyete götürüp veririm.
Onlar ne yapıyor?
Kayserili hak yemez.
Hak yemez mi Kayserili?
Yemez. Bence yemez.
Hı hı.
Ama her şehirde, her ilde iyisi de var, kötüsü de var insanların. Bilemeyiz.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Takipte kalın.
Rica ederim can.
Sağ olun.
Tamam.
Tamam. Aslen nereliyiz?
Aksaraylıyım.
Ne kadar süredir Kayseri'deyiz?
Dört senedir yaklaşık olarak.
Hı hı. Peki bir Kayserili bir şeyi bedava görse ne yapar?
Ee, bence bedava görse ondan ne kadar kar edeceğini düşünür. Yani kar edemeyecekse bedava da olsa almaz onu.
Siz ne yapardınız?
Ben de aynı şekilde düşünürdüm. Yani bir Kayserili, Kayserilere benzedik artık, dört sene oldu yani. Bir, bir şekilde bir insan huylu huyundan kapıyoruz yani.
Ne yapıyor Kayseriler?
Yani biraz para sevdalısı insanlar ama kötü anlamda değil. Tabii ticaretine bakan insanlar. Ee, herkes kendi çapında ekmeğine bakıyor sonuç olarak esnaf insanlar.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Takipte kalalım.
Şimdi abi
Günde yüz bin T L gelirin olsa ne yapardın?
vallahi abi şimdi ben Ankaralı olduğumdan dolayı pavyona giderdim büyük ihtimalle. Pavyondan çıkardım. Ee, gezerdim, dolaşırdım. Hiç çalışmaya da gerek yok, şeye de gerek yok yani. Ya bu kadar abi. Ne?
Başka ne yapardın peki? Pavyon harici.
Başka ee, günlük abi ne bileyim motosiklet alırdım bir tane kendime. yüz milyara bir sürü alabilecek motosiklet var. Öyle yani yerdim içerdim yani hiç gezecek yapacak bir şey yoktu yani.
Tamamdır. Teşekkürler.
Ne demek abi?
Kartımızı